Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bölünmenin ayak sesleri mi? Eyaletlerdeki araştırma şaşırttı. Değerli izleyenler, A B D'de yapılan bir ankete göre iki bin yirmide Donald Trump'a oy veren Cumhuriyetçi Parti kontrolündeki eyaletlerde yaşayan insanlar, Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılmanın eyaletleri için daha iyi olacağına inanıyor. Yahoo YouGov anketine göre kırmızı eyaletlerdeki Trump seçmenlerinin yaklaşık yüzde otuz üçü eyaletleri bağımsız bir ülke haline gelirse bağımsız olarak daha başarılı olacaklarını söylüyor. Bu ayrılıktan sonra daha kötü olacaklarına inananların oranı yüzde yirmi dokuz iken yüzde otuzu emin değil ya da kendilerini zaten bağımsız devlet statüsünde görüyorlar. Amerikalılara ayrıldıktan sonra devletlerinin bir bütün olarak nasıl gideceği sorulduğunda Trump seçmenlerinin yüzde otuz beşi durumun daha iyi olacağını düşünürken yüzde otuzu daha kötü olacağını söyledi. Anket, Amerikan yaşamında artan siyasi kutuplaşmanın ve kültürel bölünmenin en son örneği. Yahoo YouGov'un Haziran ayında yaptığı daha önceki bir ankete göre Amerikalıların yarısı yaşamları boyunca başka bir A B D iç savaşı olacağına ve ülkenin bir noktada demokrasiyle yönetilen bir ülke olmaktan çıkacağına inanıyor. Geçen ay A B D Yüksek Mahkemesi'nin kürtajın korunan bir anayasal hak olmadığına karar vermesiyle ayrılık daha da derinleşti ve hararetli tartışma konusunu eyalet kanun yapıcılarının kararına bıraktı. Eyaletlerin yaklaşık yarısı ya kürtajı yasakladı ya da önümüzdeki birkaç hafta içinde prosedüre yeni kısıtlamalar getirmesi bekleniyor. Son ankete göre Cumhuriyetçi eyaletlerdeki Trump seçmenlerinin yaklaşık yüzde doksan ikisi eyalet hükümetlerine federal hükümetten daha fazla güveniyorlar. iki bin yirmide Başkan Joe Biden'a oy veren on mavi eyalet sakininden sekizi eyalet hükümetlerine Washington'dan daha fazla güveniyor. Ankete göre ankete katılanların yalnızca yüzde on beşi Amerika Birleşik Devletleri'nin genel olarak doğru yöne gittiğine inanıyor. Yanlış yolda olduğunu söyleyenlerin oranı ise yüzde yetmiş iki. Sadece yüzde yirmi yedisi Biden'ın A B D'nin karşı karşıya olduğu zorluklara hazır olduğuna inanırken, inanmadığını söyleyenlerin oranı yüzde elli altı. Amerikalıların da geleceğe dair kötü bir bakış açısı var. yüzde kırk altısı gelecek neslin daha kötü olacağını düşünürken, sadece yüzde yirmi beşi daha iyi olacağını söylüyor. Benzer şekilde seçmenlerin yüzde otuz yedisi Amerika'nın en iyi günlerinin geride kaldığına inanırken, o günlerin geleceğini söyleyenlerin oranı yüzde otuz bir. Trump ve Biden'ın ikisi de çözüm olarak görülmüyor. Ankete katılanların yalnızca yüzde yirmi sekizi Trump'ın iki bin yirmi dörtte yeniden Cumhurbaşkanlığına aday olması gerektiğini söylerken, yüzde on sekizi Biden'ın yeniden aday olması gerektiğini söylüyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.